Herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Ve bugün sizlerle ben Ayşe, küçük kardeşim Azra, Arda ve babam var.
Arkadaş
Evet arkadaşlar, bugün sizinle çok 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 güzel bir challenge'ımız olacak. Ama challenge'ımıza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Evet, gördüğünüz gibi bizim şey güzel bir masamız var, böyle güzel güzel yemekler ama çok güzel yemek <laughs> görmüyorum burada.
Evet, mantarlı suları alalım.
Seninle kötü bir geçmişimiz var.
Aynen.
Bilenler arkadaşlar. Evet arkadaşlar, oyunun kurallarını anlatıyorum. Gördüğünüz gibi bizim burada Red Bull e, şişemiz var, değil mi?
Evet.
kanatlandı.
Ha, evet, Red Bull kullandı. Evet.
Kanatlanmayalım da içerken.
Evet, gördüğünüz gibi şişemiz var ve buraya bunu koyacağız. Ondan sonra üfleyeceğiz.
Sonra bütün vücudumla üfleyeceğim.
Üfledikten sonra bu şişemiz cipse gelirse, ilk defa geldi. <laughs> Cipse gelirse o zaman artı iki puan alıyoruz.
Aynen.
Ama kötü bir şey gelirse soğan gibi, o zaman eksi bir puan. Bir de bu şişemiz düşerse o zaman o da eksi puan.
Hmm.
Yani kazanma şansınız azalıyor.
Bu arada ben ilk defa dinliyorum oyunun kuralını da anlamaya çalışıyorum. Bana bir de anlatsana. iki puan gelirse iki puan mı alıyor güzel bir şey gelirse?
Evet, güzel bir şey gelirse iki puan. Kötü bir şey gelirse ya da şişemiz düşerse o zaman eksi bir puan.
Hı hı. Tamam.
Evet arkadaşlar, bence bu challenge çok güzel olacak çünkü bütün ailemiz gördüğünüz gibi <laughs> bizimle birlikte.
Aynen.
Evet, lafı uzatmadan çok heyecanlıyım. Başlayalım. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz ve biraz önce taş kağıt makas yaptık. Babam e, ikinci oldunuz. Kardeşim birinci her zamanki gibi. Annem sayesinde. Hayır. Ve ben her zamanki gibi sonuncuyum.
Evet.
Evet. Evet anneciğim, buyurun size yani parça. Evet evet evet.
Ya. <laughs>
Ya ne yapıyorsun?
Ardacığım ya.
Oo, Arda. Yani var ya.
Çok güzel, çok güzel, çok güzel,
Aman
Senin yerine
çok
Allah'ım.
ben yiyeceğim.
güzel.
Ver ben sarımsak.
Gel gel geç buraya.
Ben sarımsak Ya sarımsak mı yiyeceğim?
Gel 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 gel.
Bu soğan, Azra sen de sakin.
Babacığım biraz daha nefesini güçlü üfleseydin ya.
Hadi.
Böyle.
Hadi Arda, soğan
İyi bakalım hadi.
Evet evet, hadi.
yiyeceksin.
Hadi ısır, ısır. Yiyeceksin bak, ısırmayacaksın sadece.
Yiyeceksin hadi. Isırıp yiyeceksin.
İstersen yemeyeceksin Ardacığım. Eksi iki puan alacaksın.
Ama eksi bir puan.
Eksi iki.
Tabii ki eksi iki
Eksi iki.
Tamam.
puan aldım ya.
Eksi iki. Arda eksi iki de.
Aa Azra bu kadar, bu kadar hızlı bir pes edeceğini düşünmüyorum.
Arda eksi iki de.
Azra yiyorum. Tamam, sen gidebilirsin bir kere.
Soğanı kaldırıyoruz. Azra, soğan mı yiyorsun?
Soğan kalktı mı? Oo tamam. Masa benlik abi. Sıkıntı yok.
Soğanı kaldırın oradan.
Evet arkadaşlar, un var.
Sarımsak var. Un var. Sıkıntı yok. Tamam. Tamam. Çok güzel. Soğan kalktı ya.
Evet arkadaşlar, kahve mi var?
Ardacığım çok teşekkür ederim bu arada.
Ne demek ya?
Hem puan kaybettin hem soğanı kaldırdın.
<laughs>
Çok teşekkür ediyorum.
Şimdi İzzet hadi.
Evet.
Sıra bende mi? Ayşe hangisini isteyeyim? Sen söyle hadi.
Aa, ben biliyor musunuz? Ya, şey, bunu, evet ya da bunu yiyeyim.
Ona, ona göre ayarlayayım. Yağ mı? O yağı sana bırakacağım hayatım. Olmaz yani.
Ay çok düşüncelisiniz.
Hayır.
Yemeyebilirsiniz bakın, yani eksi puan
Aa.
Azra
yiyeceksiniz ama.
Ya benim yiyemeyeceğim bir şey yok burada ya.
sakin ol.
Sıkıntı yok yani.
Aa.
Hadi.
Sarımsak istiyorum hadi.
Sarımsak, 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 sarımsak.
Ya var ya arkadaşlar bir şey söyleyeceğim.
Vay canına.
Yani üfürükçü hoca olsa bu kadar nefesi tutmaz yani. Ben size söyleyeyim yani. Ne dedim Ayşem? Sarımsak istiyorum dedim.
Eksi bir puan yedin ama sen.
Sarımsak istiyorum dedi.
Çünkü kötü bir şey oldu. Kötü bir şey çıktı.
Şöyle bakıyoruz. Bu yeterli değil mi bizim için?
Hayır canım, yani o tabaktaki olan hepsini yiyeceksin.
Ne?
Evet, yani şu an durduğu şekilde yiyeceksiniz.
Böyle de böyle bakın bakın. Vallahi.
Ya ben küçük yaşımda bunu yemek zorundayım.
İzzet ne yapıyorsun?
O neydi?
Antibiyotik. <laughs>
Mutlu.
Tamam. Olay tamam arkadaşlar.
Eksi bir. Eksi bir puandasın. Hadi bakalım.
Ay ben ne istiyorum artık?
Neden eksi bir?
<laughs> Ya kural böyle. Ben diyorum ki bak, kötü bir şey çıkarsa eksi bir.
Ha.
Tamam mı? Eğer yemezsen o zaman eksi iki oluyor.
Eksi üç mü? Yemezsem eksi iki.
Bana kaç puan?
E yemezdim bileydim. Eksi bir için o kadar sarımsak mı yenir? Allah'ım ya.
Bana kaç puan?
Sana çok puan aşkım benim.
Hadi bakalım. Ayşe tahminde bulunun hadi.
Ben kek istiyorum.
Tamam o zaman kesin mandalina yiyecek arkadaşlar. Göreceğiz. Ha, ya hayal, hayal, hayalimi yedi ya.
C. Artı bir puan.
Yemin ediyorum
Ee,
Artı bir puan.
hayalimi yedi ya.
Bir de şimdi yiyecek onu, artı bir puan daha. Toplam iki puan. Şimdi Ayşe iki puan.
ağlayayım.
Arda eksi iki ve İzzet Sağlam eksi bir.
Lider her zamanki benim.
Hadi bakalım.
Evet biz de devam ediyoruz.
Şimdi
Evet arkadaşlar devam ediyoruz ve Arda'nın sırası. Bakalım Arda'cığım neye çıkacak?
Ardacığım her zamanki gibi tahminleri alalım bakayım.
Evet ne çıkacak sence?
Yani sence neyi, neyi üfleyeceksin sence?
Ya sen yine bir su çekecek. On.
Onu üfleyeceksin.
Hayır aşkım. Bugün sana,
Öflüyorum artık.
Bence bak bir ben tam
bugün sana yardımcı olamam.
boş çıkacak bak göreceksin. Hadi bakayım ben de tahminimi yürüttüm.
Kek!
Oo! Soğandan sonra güzel. Soğandan sonra gerçekten güzel.
Ben kaçırıyorum kekimi.
Bana ne?
Arda benimle paylaşır mısın?
Tabii.
Ha?
Tabii.
İşte benim oğlum. İşte benim.
Ya, ya.
Tamam beraber yiyelim. Ben yiyebilir miyim bunu?
Yok.
Yağ istemiyorum. Ama mandalina yiyebilirim mesela. Şu an en akıllı işi ben yapacağım arkadaşlar. O yüzden biraz da puan biraz da puan toplamam lazım.
Bu kahve mi?
O yüzden mandalin diyorum arkadaşlar.
Bir kere kızını bak üflemek istiyor. Bırak o üflesin.
Tamam üfle. Benim yerime mi üfleyecek?
Evet.
Kızım ne yapıyorsun? Azra ne yapıyor? Azra ne yapıyor?
Reçel.
Oo, harikasın.
Reçel! Kötü malzemeler kaldı.
Bir bardak şey alabilir miyim ya?
Bir kaşık alalım.
Kaşık alabilir miyim?
Kaşık alma, direkt böyle diksene. Hadi.
Ya dikilir.
Hayır, kaşık olmaz. Yok ne daha neler yani.
Arkadaşlar bu dikilir mi ya? Yani şuna bakın.
Evet dikilir hadi.
Bir, bir kase.
Ayşe kaşık getirme, hayır ceza.
Ya ben sevdim.
<laughs> İzzet şu an biliyor musun sıfıra indin sen. Ay yok bir dakika yok. Bir, bir puan yok. Eksi birdi. Güzel bir şey çıktı.
Bir puan oldu.
Sıfırladı. Bir de yiyor şu an bir puan daha. Şu an birsin.
Evet.
Ben sıfırım.
Hala bir
Tamam yeter.
Hayır, Arda da şu an sıfır, evet. Evet.
Arda da sıfır evet.
Harika.
Arda sen sıfırsın.
Oo, oo.
İzzet bir, Ayşe iki. Hadi bakalım devam ediyoruz.
Hadi bakalım.
Dedim.
Kahve yiyeceğim.
Kahve yiyecek.
Aa, bu kahve mi?
Hayır bitti.
Lay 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 lay.
<laughs>
Lay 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 lay. Ardacığım alkışlıyoruz ablanı.
Sen ne sandın ya?
Ayşem, şu an var ya.
Şey zannettim bunu.
Ne sandın?
Şu an Ayşem o kadar üzgünüm ki.
Rendelenmiş kurabiye.
Yani anlatamam sana üzgünlüğümü.
Bak yemeyebilirsin onu.
Yani gerçek ne zannettin sen bunu? Nesquik falan mı zannettin?
Hayır ya, rendelenmiş kurabiye zannettim.
Rendelenmiş kurabiye.
Evet.
Bugün evde kurabiye yoktu zaten.
Ben ben kahve seviyorum.
Aa çıktı, aa çıktı, aa çıktı. Aa çıktı, aa çıktı.
Ama siyah kahve de içerim.
Baba,
Hadi bakalım göreceğiz.
Ama yemem.
bunu yiyebilir misin?
Eğer yemek istemiyorsan bak iki puanı da kaybetmiş olursun.
Aynen göze al.
Sıfır olacaksın.
Göze alacaksın.
Ay, bunu hepsini bitireyim.
Şu an ben liderim bak ona göre.
Evet.
Ama hepsini bitirmesem.
Değil mi? Ben liderim. Sıkıntı yok.
Tamam iki tane.
Tamam, getiriyorum bakın.
Ha.
Kaşık getireyim. Bakın.
Bak yine de bir puana düşeceğim biliyorsun değil mi?
Neden?
E çünkü kötü bir şey çıktı.
Kötü bir şey yok.
Aa, bu kötü bir şey mi yani?
Evet yok güzel bir şey. Tabii ki kötü bir şey.
Yani kahve yiyen birini gördüysen güzel bir şey diyebiliriz aslında.
Geldim arkadaşlar.
Ya sıfır olacaksın ya da bir olacaksın. Bak İzzet şu an bir.
Arkadaşlar bu çöp sayılır.
Ay çok iğrenç.
Hadi bakalım hadi.
Ne?
Ben yemiyorum.
Bence biter o ya.
Yemiyorsun. Sıfır. İzzet sen öndesin birsin şu an.
Arda kaçtı?
Arda şey sıfır.
Evet.
Bir şey diyeceğim.
Okey.
Ama tadı o kadar kötü ki.
Ben yapabilir miyim?
Ben yapabilir miyim?
Tamam.
Ama ben sizi daha yeneceğim.
Ben yapabilir miyim? Ben yap.
Şimdi kaç tane kaldı? Bir dakika.
Evet. Kaç tane kaldı?
Hadi bakalım.
Çok az kaldı.
Ben yapayım.
Çoğu da zaten kötü.
Dört, beş. Ben yapabilir miyim?
Bana da mandalina çıkacak. Evet. Biz de devam ediyoruz.
Devam edelim. Ben yapabilirim.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz ama bir dakika. Oyuna başlamadan önce bir şey yapacağım.
Hadi bakalım.
Bakın, kurallara göre olabilir mi? Mandalina çok yakında, yani kazanma ihtimali çok büyük.
Hı hı.
Ben de bunu istemiyorum kimsenin kazanması, kazanmaması için. O yüzden ben yağı buraya, mandalinayı buraya koyuyorum.
Tamam, ben de değiştiriyorum o zaman. Herkesin bir değiştirme hakkı varsa. Tamam. Ben de bunu alıyorum. Daha doğrusu şunu alıyorum. Bunu buraya koyuyorum. Bunu buraya.
İzzet o kadar değiştiremezsin. Bir kez değiştir bir şey.
Bunu da buraya. Tamam, bir kere değiştir. Tamam, bunu
Evet.
Yüz kez bir şey değiştirdin.
buraya.
Arda sen değiştirecek misin?
Hadi bakalım. Tamam.
Dur, arada değiştirmek istiyorum.
Dur bakalım Arda ne yapacak merak ettim.
Arda ben seni öldürürüm.
<laughs> Tamam, artık yapacak bir şey yok. Hadi Arda.
Tamam.
Tamam. Hadi Arda, sen üflüyorsun.
Evet.
Oo,
Evet! Ne oldu, kendine geldi aa, ne oldu?
Arda. Beyaz peyniri kaptın oğlum, beyaz peyniri.
Bu, evet, bu beyaz peynir.
Beyaz peynir değil o, yağ. Yağ o. Arda istersen
Arda beyaz peynir.
Aslında beyaz peynir Arda.
yemeyebilirsin. O zaman puanların gidecek.
Yemezsen bir puan gidiyor Arda'cığım. Ama yiyebilecek misin sence?
Yerim ya.
Ha?
Ama onun hepsini yiyeceğim bak ben.
Ben, ben,
Ay çok yağlı arkadaş.
Ama Arda bence yeme, zaten eksi bire puana gideceksin yani.
Aynen Arda.
ben yiyebilir miyim?
Arda.
Boşuna yersin. Boşuna yersin Arda.
Emin misin Arda?
Hepsini ye ama. Hepsini yemen gerekiyor.
Yiyeceğim. Ben yiyeyim mi? Ben yiyeyim mi? Ben ben yiyeyim.
Evet. Arda bence
Emin misin Arda?
Tamam, eksi bir puan.
Evet.
Şu an Arda eksi bir.
Ben ben yiyecek, yiyecektim.
Hadi bakalım. Arda <laughs> iyi misin?
Evet.
Ay Azra da her şeyi yiyor.
Arda nasıl
Baksanıza ya, bu oyunda normalde Azra kazanırdı.
Azra kesin kazanır.
Tamam, ya alın oradan.
Hadi bakalım.
Hadi.
Alıyorum.
İzzet senin şey ya, sizin ne kadar bugün şanslısınız ya.
Yağ alalım. Oo, şimdi
Evet.
mandalinayı Ayşe'ye mi bıraksak yoksa onu mu götürsek? Neyse, ben ona onu yemeyeceğim ya. Onu tabii ki Ayşe'ye bırakacağım.
Evet. Boş.
Eksi bir puan. Hadi bakalım.
Boş nasıl eksi bir?
Evet. <laughs>
Evet, babam şu an
Sıfır.
Sıfır.
sıfır puan, ben de sıfırım.
Arda da eksi bir.
Ah, evet.
Arada eksi bir. Hadi bakalım.
Sana inşallah çıkar.
Oyunun en heyecanlı noktalarına geldik bence.
Eksi bir.
Eksi bir. Eksi bir.
Ya!
Arda hadi.
Eksi bir.
Arda da eksi bir.
Eksi bir.
Eksi iki Arda, eksi iki oldun.
Arda eksi iki oldu evet.
Ha, eksi iki mi?
Ben eksi bir, sen eksi bir, Arda eksi iki.
Evet. Evet.
Hadi yapamam baba yapamam.
Evet.
No.
Oha!
Abi.
On. On.
Oğlum ama gelmedi ki. Sınırı geçmedi yani. Bence eksi bir.
Nasıl geçmedi?
Yarısı ama böyle bakayım, yarısı yarısı.
Eksi bir gel bak. Yani yarısı falan dışarıda kaldı. Normalde böyle olması lazım ki un olsun mesela.
Evet.
O yüzden eksi bir.
Tamam. Eksi iki oldun sen.
Ha eksi bir. Yani eksi bir puan aldım. Eksi iki oldu.
Abi sen de.
Oo, oyun
Oo!
bir Ayşe.
Şampiyon.
Eksi birdin şu an e, bir oldun.
Bir oldu Ayşe.
İki oldu.
İki oldu. Güzel bir şey.
Bir, bir. Eksi bir.
Bir oldu. Evet.
Sonra sıfır, sonra bir.
Ha.
Bir oldu evet.
Arda şu an
Eksi bir.
Arda eksilerdeyiz
üflüyor.
<laughs> Arda sen ben saymayı artık bıraktım.
oğlum. Devam. Devam ki. Arda eksi üç oldu. Ben eksi...
Ama artık yani şey Ayşe kazandı.
Arkadaşlar süper. Ee, Ayşe'yi bu arada gerçekten tebrik ediyorum.
Baba.
İyi, iyi bir strateji yaptı bence. Ben öyle düşünüyorum. Yani kahveyi almadı. Çünkü kahveyi yeseydi e, bir puan kazanacaktı sadece. Kahveyi bırakıp aslında ben sarımsakla başlamam olayı bitirdi. Bence oyun orada bitti aslında. Sarımsağı tutturduk, yedik. Bir puan alabildik sadece. Düşünsenize insan sarımsak yiyip bir puan alır mı ya? Hani kek ye iki puan. Bir salak gibi gittim sarımsağı. Bir de diyorum ki yani sarımsağı mı çıkacak diye, değil mi? Hiç aklıma gelmiyor sarımsağı yiyince bir puan mı alacağım, iki puan mı alacağım, kaç puan kazanacağım? Hiç aklımda bile değil yani.
Evet.
Ama önemli olan bence tutturabilmek.
Evet.
Evet Azra'cığım gel bakalım. Gel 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 gel. Azra'ya bakın arkadaşlar arkadaşlar bu benim kızım bakın. Ay, güzel. <laughs> Hadi bakalım.
Evet arkadaşlar, ama ne demek istiyorum? Son günlerde ilk defa değil mi? Ben kazandım.
Evet.
Nihayet. Evet. Yemek işinde her zaman ben profesyonelim sonuçta.
Hı hı.
Sizden sonra gelen. Evet arkadaşlar, bu videoda sona erdi.
Aynen.
Arda hala un içiyor. <laughs> Hepinizi çok çok seviyoruz.
Arda yeter annem.
Bu, bunda çok eğlendik. Bayağı eğlendik.
Bayağı bir.
Evet. Hepinizi çok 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 seviyoruz. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Ben kazandım.
Evet.
Hepinizi öpüyoruz. Bye bye.
Bye bye. Bye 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 bye.